TEKNOFEST yarışmalarında dört yıldır kazanılamayan ödül bu yıl sahibini buldu. Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'te bu yıl otuz beş farklı kategoride binlerce genç katıldı. Gençler elektrikli araçlardan insanlık yararına teknolojilere, roketten otonom sistemlere, model uydudan su altı sistemlere kadar uzanan geniş bir alanda projeler ve araçlar geliştirdi. İnsansız hava aracı yarışmaları Teknofest'te önemli bir yer tutuyor. Teknofest'in belki de en zor yarışması ise Savaşan İnsansız Hava Araçları yarışması. Bu zorluk yarışmayı dört yıldır kazanan çıkmamasıyla da kendini gösteriyor. Türk Savunma Sanayi Şirketi Baykar yürütücülüğünde düzenlenen Savaşan İnsansız Hava Araçları yarışmasında takımlar sabit kanat ve döner kanat olmak üzere iki kategoride mücadele ediyor. Yarışma kapsamında İHA'lar arası hava-hava muharebe senaryosunun kontrollü bir ortamda oluşturulmasıyla gençlerin bu alanda deneyim kazanarak becerilerini geliştirmeleri amaçlanıyor. Sanal olarak manevra kabiliyetinin önem kazandığı yarışmada takımların rakip İHA'lara mümkün olduğunca çok sayıda başarılı bir şekilde kilitlenmesi ve agresif manevralar yaparak kilitlenilmekten kaçınması gerekiyor. TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanı ve Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Savaşan İHA yarışma süreci ve katılan takımlarla yakından ilgilendi.
iki bin on sekizde ilk defa bu Teknofest'i düzenlediğimizde bu yarışmaya bizzat e, ben de çalışmıştım. E, şartnamesinin hazırlanmasında. Bizim e, insansız savaş uçağı e, projemizde bir anlamda bu, bu teknolojinin e, işte otonom, otonomi, otonom agresif manevra yapma teknolojisi üzerine kurgulamıştık bunu. Ve en büyük ödüllü yarışmamız, Teknofest'in en büyük ödüllü yarışması. E, insansız e, savaş uçağı yarışması. E, iki kategoride düzenleniyor. Bir sabit kanat, bir e, döner kanat. Bugüne kadar o büyük ödülü kazanan takım olmadı. Bu yıl heyecanla bekliyoruz inşallah. E, sabit kanat kategorisinde bu yıl e, hedeflerine kilitlenip e, başarıyla tamamlayacak ekipler.
Selçuk Bayraktar.
Yıldız Teknik Üniversitesi Lagari takımı mini insansız hava aracına Pençe operasyonuna
Evet, nasıl gidiyor?
Kaldık da yerde kaldı biraz.
katılan askerler ve şehitlerin anısına Pençe ismini verdi.
Masada yer bulamadık. Şu anda bence yani bütün bir senenin emeğini alacağımızı düşünüyoruz. O inançtayız. Otonominin
Sizin bu dördüncü yıl falan. Değil mi?
sanırım takımın kur...
Lagari bayağı eski bir takım.
Çok eski.
iki bin on üç kuruluş.
E, tabii.
Biz ama bu yarışmayı ilk
Biz daha çok Design, Build and Fly falan.
Dış yarışmalarına odaklanıyorduk.
Nereye gidiyordunuz siz?
Suas.
Ağustos Suas'a en önemli.
Suas'a başka?
Daha çok aslında üç senedir ona, ona katılınıyordu. Sonrasında biz de Teknofest'e dönmeye karar verdik.
Tamamen Savaşan İHA yarışmasını için tasarlandı. Birazdan da uçuşta göreceksiniz. Çok keskin manevralar yapıyor.
Karbon fiber komple.
Aynen.
Evet.
Evet.
Ee, bizim en büyük yenilikçimiz aviyonik kutu tasarlaması.
Tam
İçinde uçuş kontrolcüsü, uçuş bilgisayarı ve
Harika.
uçuş bilgisayarımız, dağıtıcımız,
uçuş için gerekli tüm malzeme, barometreleri.
Ha, yedek de var.
regülatörlerimiz.
İyi var.
Yani olası bir durumda hemen takıp farklı bir uçağa geçip veya bu, bunu çıkartıp tamir yapıp başka bir kutuyu takıp yeniden hazır uçuşa hemen direkt hazır olabiliyoruz yani.
Ya zaten burada havada çok fazla uçak olacağı için olası kaza durumlarında tek şansımız olsun istemedik.
Aynen.
İlk defa siz Savaşan İHA'ya katılıyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Evet, evet. İlk defa.
Ve hazırlıklı geldik yani bu işe.
İyi. İyi bakalım. Uçurdunuz mu daha önce?
Tabii yani çok on beş.
Çok fazla.
Takip yaptınız mı?
Evet.
Başka uçakla.
Evet.
Evet, kendi bir tane deneme uçağımız var.
Kendi dummy uçağı.
Onun deneme, onunla beraber çokça deneme yaptık.
Onu takip ettiniz, öyle mi?
Yapabiliyoruz.
Kilitlenme yapabiliyor mu? Bulabiliyor mu öbürünü?
Evet, aslında geçen geçen müsabakada da yapıp otonom kilitlenme paketini yolladık ama şu anlık tabii son karar açıklanmadı.
İyi bakalım. İyi burada. İyi birkaç tane birden yapın bakalım.
Savaşan İHA yarışmasının isterleri ve emniyet gereklilikleri dikkate alınarak yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Pençe Mini İHA ilk uçuş denemesini dört Mart iki bin yirmi bir'de başarıyla gerçekleştirdi. Yüksek manevra ve otonom uçuş kabiliyetine sahip olan Pençe'ye özel olarak geliştirilmiş takip algoritması sayesinde pilot müdahalesi olmadan dog fight it dalaşı yapabilme kabiliyeti kazandırılması hedeflendi. Sabit kanatlı bir İHA olan Pençe, bir virgül sekiz metre kanat açıklığına, yedi kilo ağırlığa, on sekiz metre bölü saniye seyir hızına, bir kilometre haberleşme menziline ve yirmi beş dakika uçuş süresine sahip bulunuyor. Testler için Pençe İHA modelleri ile kaçan ve kovalayan uçaklar oluşturularak yarışma için gerekli takip algoritması test edildi. Böylece tasarlanan kontrolcü algoritmasının stabil çalışıp çalışmadığı değerlendirildi. Yarışmaya kadar çok sayıda uçuş testi gerçekleştiren Lagari takımı, uçuş testleri sayesinde sistemin mekanik ve aerodinamik özellikleri, haberleşme sisteminin performansı, otonom uçuş yetenekleri, otonom tespit, kilitlenme ve takip algoritması konularında kazanımlar elde edip bunları platforma yansıttı. Uçuş denemelerinde ise takımın envanterinde bulunan Tomruk isimli İHA'dan yararlanıldı. Tomruk ile Pençe Mini İHA aynı anda havalandırılarak otonom takip testi yapıldı. Lagari takımı aylar süren bu çabaların karşılığını TEKNOFEST iki bin yirmi bir Savaşan İHA yarışmasından birinci olarak aldı.
Biz bu sene gerçekten çok çalıştık. Çok emek verdik. Yani e, bu yarışmanın daha önceden kazanılmamış olması bizim için en önemli şeydi. Biz bu yarışmaya daha önce katılmadık. Biz bu yarışmaya bir kere katılıp kazanıp gerçekten iyi olduğumuzu göstermek istiyorduk ve bunu gösterdik.
Bu yüzden bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Hepimiz gerçekten çok mutluyuz. Burada e, tüm takım adına konuşuyorum. Aramızda olmayan arkadaşlarımız da var. Gerçekten hepsinin burada verdiği emeklerin karşılığı alındı. Y T Ü Lagari, Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesinde bulunan bir takımız. Lagari takımıyız. Eski köklü bir takımız zaten. Normalde e, yurt dışındaki yarışmalarda ülkemizi temsil ediyorduk. Ama bu sene dediğim gibi Savaşan İHA yarışmasının daha önce kazanılmamış olması bizim ilgimizi çekti ve bu yüzden bu yarışmaya odaklandık.